What is the cost of lies?
Başulu doğumdan sonra fenalaştı. Ebe Hatun ne yaptıysa kurtaramadı. Başımız sağ olsun. Ahmet'im ise kokusunu içine çekemeden göçüp gitti. Başulumu koruyamadım. Atabeyim, dinecek Atabeyim. Hepsi dinecek.
Oğlumu bana getiresin.
Sen artık melik değil sultanısın.
Oğlunuzun intikamını alamadığınız için midir bana hıncınız?
Oğlum için. Ne ağzımdan çıkan söz geri dönecek, ne de kınımdan çıkan kılıç.
Kes! Haddini bil! Kes!
Şimdi de bana Atabeyim. İşte böyle sönseydi. Ne yapardın?
Er meydanında yaman bahadırlık gösterip katı kılıcının hakkını verdin. Kılıcın kınına zafersiz dönmeye. Şu zafer meydanını kul gücünden bilip aldanmayasın. Her daim rızayı ilahiyi dileyesin ki Allah da seni zaferden beri komaya. Hep böyle zafer muştusu taşıyasın oğul.
Şimdi bana sultan olduğunuzu, devlet olduğunuzu söylersiniz. Ama ben de size sorarım. Sizin sultanlığınız bir kadına tokat attırmak mıdır?
Sultan Melikşah, sizi savaş meydanlarında son gördüğümde meliktiniz. Şimdi haşmetli bir sultansınız.
Senin rızan için çıktık bu yola. Yine senin rızanı dileriz.
Alemi cihanı başına yıkarım!
Yağız yerde yel gibi uçan, cenklerde bora gibi esen yel bora. Oğul derdi bağrımızı sarstı. De hele yel bora. Bunca senedir hasretini sinemize çektiğimiz oğlumuzu görmek istemişiz. Çok mudur bize?